Al bakalım Ömer.
Cemal nerede? Cemal nerede? Cemal yok mu?
Arkadaşlar bu felç mi ya? Ne zaman iyileşmiş bu?
Cemal nerede?
Kız sen ne ara iyileştin böyle koştur koştur veriyorsun?
He, iyileşiverdim. Psikolojim düzeliverdi herhalde. Cemal yok mu Cemal?
O gitti, Sultan Ana'ya gitti.
Niye ki?
Gül'le çok önemli bir konu hakkında konuşacakmış.
Ay abo.
Nereye gitti? Kamuran'a bak, rüzgar gibi geçti.
Ay şuna binebilir miyim?
Kızım sen akşam kötürüm değil miydin?
He, iyileşiverdim.
Allah Allah, akşam kötürümdün, ne oldu bu?
Bu nereye gidiyor bu ne? He, felçli lan bu.
Cemal, beni dinlemen lazım. Çok önemli bir şey diyeceğim sana.
Kamuran, işim var benim ya.
Sana çok önemli bir şey diyeceğim hemen. Dinle beni. Cemal, ben zaten bilip duruyordum ama o dişçiyle Chris var ya konuşuyorlardı. Ondan sonra dişçi Chris'e dedi ki ne olur Gül'e doğruyu söyle. Ben onu aldatmadım diyordu.
Üf, saçmalama Kamuran.
Vallahi doğru diyorum, vallahi bak. Şey, onların daha önce ilişkileri varmış. Emmi sonradan küsüvermişler.
İyi tamam Kamuran.
Ya Cemal, vallahi doğru söylüyorum bak, inan bak.
Hala mı Kamuran ya? Hala mı?
Üf, tamam Kamuran, söyledin aynı şeyi, uzatma.
Ya Cemal, vallahi diyorum ya. İnanmıyor bak.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Ne oldu Gül? Gergin gibisin.
Yok ya, bir şey olduğundan değil. Öyle cevap vermek üzereyim ya sana. O yüzden biraz böyleyim.
Heyecan var diyorsun yani.
Yani. Bak Cemal, hiç uzatmadan söyleyeceğim. Seni tanıdığım için, seninle geçirdiğim her zamanın her dakikası için pişman değilim. Seni sevdiğim için de. Hatta bunu saklamayacağım. Evet, seni seviyorum. Evlilik benim için çok uzak bir yerde Cemal. Lütfen anla beni.
Bu ne demek oluyor Gül?
Şöyle Cemal, yani evlilik teklifini üzülerek kabul edemiyorum.